Bir taraftan dolaşalım.
Gel oğlum gel.
Gelen olsun, ona göre şey yapacağım. Merhaba, ne haber?
Vay, İzmirliler gelmiş, hoş gelmiş. İyidir, senden ne haber? Ne haber kardeşim?
İyi.
Eyvallah.
Karşılaşamadık. Allah, herkesi gördüm, bir seni göremedim.
Dün ben erkenden geldim, çekimleri bitirdim, kaçtım.
Pardon. İyi yapmışsın ya.
Bugün de birkaç görüşme yapacağım, yine kaçacağım.
Şöyle bir saat, ya şöyle birden sonra burası kıyamet gibiydi. Ondan kimse kimseye gelmedim.
Hafta sonu hiç gelinmez.
Ben cumartesi gelmeyeceğim zaten.
Aynen, aynen.
Yarın da belki. Benim İstanbul'a gelmişken gezeyim bari biraz. <laughs> Yapacağım ya abi, çok boş şu an fuar.
Daha iyi, azıcık bir şey çekeceksin, paylaşacaksın, gideceksin.
Ya da
Şimdi hepsi olsaydı, hadi onu da çekeyim, onu da yetiştireyim. Stresli bizim için daha iyi olur, boş ver.
öyle olacak. Yani bilemedim ya.
<laughs>
Ne anlatacağım diyorum böyle, hepsi birbirine benziyor buradan sonrasında.
Ha evet, kesinlikle.
Maalesef.
Hayırlısı diyelim ben.
Öyle.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ olun, görüşürüz. Selamlar. Şu an fuardayım. Yeni yeni gelmeye başladınız. İsterseniz size yavaş yavaş standları gezdireyim. Hazır Ducati Triumph tarafındayken isterseniz buradan başlayalım canlı yayına. Buradan size göstereyim. Sizin sorularınız olursa ben görmezsem yine her zamanki gibi tekrar edeyim. Siz tekrar tekrar sorun. Kamerayı çeviriyorum ben artık. Şöyle motorlara doğru çeviriyorum. Triumph'ın Scrambler 1200'ü burada. Yine en göz bebeklerinden Triumph'ın Tiger 1200'ü. Ben de çok severim. Enduro seviyorsanız Triumph'ın 1200'ünü, 900'ünü tercih edebilirsiniz. Özellikle 900'ün tasarımı oldukça dikkat çekici. Çünkü çok spor bir görüntüsü var. Gel içime gir abi. Allah Allah. Ben mi seni takip edeceğim, sen mi beni takip edeceksin? Triumph'tan devam edelim. Trident 660 yine çok tercih edilen modellerinden. Tiger 1200'ün diğer renkleri de var standta. Şöyle gidelim. Benim favorim yine burada duruyor tek başına. Ah ah. Diavel. <laughs> Motor önerisinde bulunurum ama siz bana bütçe söyleyin ki ben ona göre şeyleri gezeyim. Standları gezeyim. Falcon'u gezer misin? Falcon'a da gidelim buradan. Buradan arkaya doğru gideceğiz. Multistrada V4. Böyle. Buradan devam edelim. Fuar kalabalık şu an. O yüzden böyle her yere giremiyorum. Hyper burada.
Yine benim favori motorlarımdan bir tanesi Street Fighter da burada. Cumartesi günü ben burada olmayacağım. Bunu söyleyeyim. Dönüyorum artık. Street Triple. Triumph seviyorsanız en ikon motorlarındandır Triumph'ın. Diğer rengi. Rocket 3 burada. Hemen bir karşısında SYM var. Oraya da geçelim isterseniz.
Girişine bağlı.
Bu model PCX'e muadil olarak gösteriliyor bu arada. Fiyatı olarak PCX'ten daha düşük ama disk fren, ABS, TCS donanımlı bir scooter aslında. Size scooterlarını göstereyim. 3-4 farklı rengi de var bu arada. Scooter almayı düşünüyorsanız diye. Bir alternatif olsun. Kava'ya gelelim. Hem size fiyatlarını göstermiş olayım. ZX4 RR 675.000 TL. Bu tarafa gelelim. Versys yine Enduro'nun en babalarındandır. Şöyle fiyatını da gösterelim. 1 milyon 50 TL. S modeli ise 1 milyon 293 bin TL. Teknik özelliklerini de göstereyim. Şöyle motoru da size kısaca bir göstereyim. Versys'in 1100'ü değil de bir boy küçüğünü istiyorum derseniz burada 650 cc olanı da var. 650'sinin fiyatı da 639.000 TL. Bence tercih edilebilir bir fiyat. Bir de Kawasaki alıyorsunuz yani. Ondan dolayı ben tercih ederdim. 1100'ün diğer rengi. Klasik sevenleri de buraya alıyoruz. Z900 RS fiyatlarını gösterelim hemen kısaca size. Şu şekilde. Z650. Z serisini seviyorum ben. Z900 Z1000'i daha çok tercih ederim ama Z650'nin fiyatı ise 541.000 TL. Şöyle göstereyim. Naked da yine en çok tercih edilen serilerdendir. Aldığın zaman satması da kolay olur. Kullandığın zaman performansı alırsın, mutlu da olursun. Eliminatörler burada. Birazcık böyle rahat rahat konforlu bir motor istiyorsanız bunlardan bir tanesini de tercih edebilirsiniz. Hem dizayn olarak çok güzel hem de böyle custom bir şey istiyorsan bunu da tercih edebilirsin. Böyle ön fairing'i falan da var. Fiyat olarak da 500 cc'lik bir motor 464.000 TL. Muhtemelen sadece böyle fairing gibi küçük böyle aksesuar değişikliklerinden kaynaklı bir fiyat farkı var.
250 arar yeni başlayanlar için. Bakalım. Ninja 650 var. 596.000 TL. Böyle CC olarak küçüle küçüle gidiyorlar. Bulacağım size 250'lik bir şeyler. Bekleyin. Ninja ZX6R 929.000 TL. Bendesiniz şu an. Eşimi kocamı kaybettim ben burada. <laughs> Biraz önce bir yerlerde bıraktım ben onu. Hah, gördüm. ATV fiyatlarını göstereyim. Fuarın en başındayız şu an. Giriş kısmındayız. Böyle arkaya doğru gidelim böyle baka baka göre göre fiyatlarına baka baka gidelim. Size böyle kısa bir fuar turu yaptırmış olayım. Ben böyle gidiyorum. Tamam. Harley'in standına geldik. Habaş'la birlikte geldiler. Yani SYM ile birlikte geldiler onlar da. Kawasaki ile birlikte geldiler. Şöyle çevireyim kamerayı size. Harley'in standı bu şekilde. Yani renk olarak şunun rengi bir başka gözüküyor. Şöyle modellerini göstereyim. Fastboy gelmemiş. Beni çok üzdü. Fast Bob var burada. Renk olarak yine. Tree Glide var. Şöyle hemen size gösterelim. Benim bebeğim gelmiş. Kimse neden söylemedi bunun geldiğini. Bir dakika. Bak ne gelmiş. Sportster gelmiş. Bir dakika. Aşkım. Sportster gelmiş.
Aa evet.
Evet, Sportster gelmiş. Dur deneyeceğim.
Oturacak mı? Bekle.
Ya oturacağım tabii. Herkes oturuyor. Bir dakika. Deneyeceğim.
Oldu.
Nasıl? Aşkım canlı yayındasın.
Aa evet pardon.
<laughs> Bence de oldu. Çok güzel.
Dün istediğim bugün geldi.
Evet ya. Dün istedim, bugün geldi. Çok rahat bir motor. Ben bunu çok beğeniyorum. Arkadaşlar çok şık bir motor. Hiç Harley gibi değil. Hiç Harley gibi değil. Yani böyle spor bir şey istiyorum ama Harley adı altında bir şey istiyorum diyorsanız bu motor çok güzel bir motor. Benim favori motorum şu anda. Yani kötü yorum yapıyor insanlar bu rengine ama bu dizayna da kötü yorum yapıyor abi. Bunun için bir daha gelelim standa. Çok beğendim.
<laughs> Yetkililere duyurulur. Yetkililer mesaj aldınız mı? Burada diğer modelleri de var Harley'in. Abi Harley deyince renk abi, boya abi, kalite yani. Her türlü görüyorsun o kaliteyi. Hasan abiye fotoğraf. <laughs> Ben şeye gidiyorum, CF'e doğru gidiyorum. Neyi? Yok çekmedim, canlı yayındayım, çekemiyorum şu an. Birazdan bunun için geleceğim ama. CF'e doğru götürüyorum sizi. Eniştenin ona verecek parası yok, <laughs> İnanın yani. 1 milyon 200 mü, 1 milyon 400 mü ne şu anki anlık fiyatı. Ondan dolayı benden ATV istemiştiniz. Buradan başlayalım ATV fiyatlarına bakmaya. GeForce 650L CF'in ATV'lerinden. Buraya gelelim. T-Rox 550L. Bunun fiyatını yazmamışlar. Biraz daha böyle gitgide büyüyor sanırım CC olarak. Böyle fiyatları olanları göstereceğim size. Bunların fiyatları yazmıyor üstünde. Dün videosunu çekmiştik biliyorsunuz ki 675 SRR geldi. CF'in. Size şöyle bir göstereyim kısaca. Fiyat yazıyorum, ona da bakalım. Maalesef bunda da fiyat yazmıyor. Şöyle kısaca scooterları da göstereyim size. Burada Mondial kısmı gezdirmiş olayım. Burada Mondial'in yeni scooterları. Şeye gelelim, TVS'ye gelelim. Çünkü TVS'de yeni bir scooter var bu arada. Bunlar zaten Jüpiter. Jüpiterleri biliyorsunuz. Jüpiterler maşallah o kadar çok sattı ki. Yani Ege bölgesi Jüpiter sponsorluğunda geziyor şu an. Bu da Callisto diye. TVS'nin Callisto'su 110 cc. Şurada sinyaller içine entegre ve böyle gradyenli gibi falan yanıyor. Çok güzel. Anahtar olsa keşke çalıştırsaydım, size gösterseydim. Ön tasarımı da aynı şekilde yine buralardan entegre sinyaller var. Farın içerisinde onlar çok güzel yanıyorlar. Güzel ve tutulacak bir modele benziyor. Bu taraftan nereye doğru gidiyoruz artık?
Hep karşı ileriyi göster.
Tamam. Bir taraftan size okumaya çalışayım. BMW yok arkadaşlar. Bir tane sadece bir grup açmışsınız. BMW yok. Azerbaycan'a da selamlar. BMW'ye bakmak isterim arkadaşlar da marka olarak katılmadı bu arada.
Herkes burada. Selam.
Aha.
<laughs>
Yeni yayınlamışsın, gördüm, ben de repost ettim.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Motorhino İzmir.
Yemin et.
Tanırsın sen. Bak <laughs> İzmir'e geldim.
Allah Allah.
Hakan abi de burada.
İzmir'e geldim.
Geliyor.
İstinye artı o yana geldi.
Sen beni niye aramıyorsun, İzmir'e geliyorsun?
Aşkım ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu kadın buldu beni. Ben unuttum seni aramayı çünkü yer yoktu.
Evet.
Beni unuttun.
Yer yoktu. Yalan söylemeyeceğim.
Ha.
Yer yok.
Vallahi yok. Sandalye falan attılar.
7 Nisan'da bir daha geliyorum.
Oğlum bak.
Evet. Birlikte gidelim abi.
Oğlum zaten ya o bilet yoksa ya ben onu şeyde sahnede izlerim bak.
Planlayalım, birlikte gidelim.
Ya aşkım seni de şeyde oturtmayayım dedim ya.
Bak çıkarım sahneye. Hayır, sahnede izlerim oğlum ben onu.
Sandalyede.
Ya bayağı tamam, okey. Ona sıkıntı yok.
Ha, beraber sahneye
Nasıl?
Güzel yere çömeriz.
çıkarım ben de ona.
Keyifli oldun. Ben daha seyredemedim programı.
Çok güzel ve geri dönüşler de çok güzel. Çok keyifli.
Süper.
Sohbetiniz inanılmaz güzeldi. Çok tatlı, izlerken doyduk sohbete falan diye.
Eyvallah, okey.
Küfür var mıydı?
Küfür yok.
Gibimsileri vardı.
Küfürsüz olmaz çünkü.
Tamam Vardı biraz da çok.
Yani.
Ben yaptım, pot kırdım çoğunlukla.
Abi saat kaç? 2:30. Şu BMW'de bir söyleşiye gideceğim.
Dursun kamera burada.
Hani BMW Motorrad'da. Ne olur konuşalım.
Oğlum senin derdin ne?
Zaten aynı mahalledeyiz.
Benim böbreğimi ne yapacağım?
Hani şey ne derler? O zaman bir kahve içelim. Nasıl yaparız?
Böyle evet.
Merhaba arkadaşlar.
Madem bu kadar 99, %99 yani şey bunu desteklememiz lazım. Senaryo. Nasıl? Şimdi ya unuturum ben sana. Ben şimdi B12 alıyorum ama.
Gel kapatalım artık. Ben kapatıyorum artık. Fuardayız. Bulursunuz bizi.
Zafer Beyciğim geleceğim sadece motora. Orada mısınız?
Kapatıyorum.
Bak motoru da
Niye?
Tamam artık.
bitireyim.
Siz paylaşırsanız ben paylaşacağım.
Abi kapat artık bence.
Zafer abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Zaten
Ben paylaştım, etiketleyeceğim.
Tamam, devam edelim.
Şey yaparsın.
Kapatmayalım.
Beni de tekli, ben de repost.
Arkadaşlar devam edelim.
Okey. Tamam.
Böyle bir araya geldikçe görüşüyoruz, sohbet, muhabbet.
Hadi.
Ondan dolayı bir şeyleri gezdireceğim.
Canlı yayında mısınız?
Evet.
Vay! Program nasıl oldu?
Bence güzel. Siz söyleyin, izleyenler vardır.
Eğlenceli oldu mu?
Bence çok eğlenceli oldu. Valla ben de izlerken çok keyif aldım.
Bu arada İzmir tayfası duymadık demeyin sonra 7 Nisan'da tekrar İstinye Artı Aşk listesiyle geliyoruz.
Geçen sene
Evet, biz de geliyoruz.
Oradayız.
hep beraber oradayız.
Ertesi günde 8'inde de Bursa'ya geçiyoruz. Çok oynuyoruz. İnsanların gülmeye ihtiyacı var.
Evet, bence de.
İdeal kadını arıyoruz oyunda. Bakalım bulabilecek miyiz?
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Gelin.
Hakan abi devam ediyoruz biz.
Tamam, geliyoruz.
Ha?
Biz böyle devam ediyoruz. Siz BMW istiyordunuz, varmış herhalde stand. Dur. Bilememiştim. O tarafa doğru gidelim bir bakalım. BMW isteyenler için. İstanbul'da zaten sürekli oyunları var. Siz Instagram'dan paylaşıyorlar.
Bu tarafta olmuş.
Oradan bakın.
Tamam buluruz.
Buradan baka baka devam edeceğiz.
Yavrum.
Hoş geldiniz bu arada. Teşekkür ederim. Kolay gelsin mesajlarına. Limit Pars var bu tarafta. Ben size motorları göstermek istiyorum. O yüzden çok böyle aksesuar kısmına girmemeye çalışıyorum. BMW'yi arıyorum. Bulursam size onu göstereceğim. Nerede?
Kim?
BMW.
Evet, bu tarafta olması lazım.
O tarafta olması lazım.
Bir yerde gördüm bir ara.
Ben de bir yerde gördüm ama tam tersi. Yönümüzü şaşırdık. Bir dakika. Ha pardon, sesi kapatmışım. Kusura bakmayın. Düzelttik ses işini. Elimdeymiş yanlışlıkla. Aurora'dayız. Aurora'da merak ettiğiniz bir scooter ya da motor varsa onları da çekelim sizin için. Şöyle göstereyim size hızlıca scooterlarını. Şöyle. Evet, birazcık Çin markalarında kopyala yapıştır olayı var şu an. Yani çok şeye benzetebilirsiniz. MX'e benzet, X-Max'e benzet. Sonra Honda'nın motorlarına benzet. Şöyle Apache markası burada. Buradan devam edelim. Şöyle gösterirken Volta'ya geçeceğim. Yanında Volta motor var. Biliyorsunuz ki KTM yok, Honda yok, Yamaha yok.
Suzuki yok.
Suzuki yok. Himalayan yok.
Aprilia yok.
Royal Enfield yok.
Vespa yok.
Vespa yok.
Hero yok. Pro.
Moto Guzzi yok. Pralkan yok. Bajaj grubu yok yani. Kenem'e geldik. Size Kenemleri de göstermiş olayım şöyle.
Şöyle Can-Am'in yeni motorlarını da göstereyim size. Burada da Enduro'su var. Şık olmuş. Can-Am'e yakışır bir motor olmuş. Can-Am'in şu modelini çok beğendim. Böyle çantalı. Araba gibi ama motor hissini de hissettiriyor size. Şöyle. 2025 model. Çok şık bence. Fiyatı da şık ama onu da söyleyeyim. Burada Can-Am'in ATV'leri ve UTV'leri var. Ben bunu çok beğendim. Bu çok olay bir şey. Bir dakika göstermeye çalışıyorum size. Şöyle devam edelim. Birisi Regal sormuştu. Yanlış mı hatırlıyorum? Regal'e doğru gideceğiz. Tamam. Sen devam et. Devraldım. Devam ediyoruz. Burası neresi? Yuki'deyiz. Şöyle bir Yuki standına girelim. Yuki'nin Enduro'ları burada. Vogue burası. Vogue 4900. Size fiyatını da göstermiş olayım. Vogue 900X 638.000 TL. Taksitli fiyatını da aşağıda görebilirsiniz. Merak ettiğiniz için size göstereyim istiyorum. 525 DSX 656 TL. Şöyle bir baktığınız zaman bir taraftan BMW'yi andırıyor, bir taraftan TRK'yı andırıyor. Şöyle devam edelim. Race motorları 250 ara birisi sormuştu, fiyatını göstereyim hemen. 197.000 TL. Şöyle tasarımını da göstermiş olayım. Devam edelim buradan. Burada Vogue'un devamı var.
Size böyle gördükçe fiyatlarını göstereceğim. 300'lüğü 232.000 TL. Ay hangisi bilemedim şu an senin söylediğin. Benda burada. Benda'ya da bakalım mı? İster misiniz Benda'nın motorlarına? Birisi çalıştırmış. Şöyle. Muhtemelen çalıştırdıkları model Benda'nın Rock modeli 270.000 TL. Devam edelim arkadaşlar buradan. Tasarım olarak güzel. Buradan devam edelim. Evet. QJ tarafına gelelim. Loncin var burada. ATV severler için. Sonrasında da RKS kısmına geçeceğim. Fiyatlar maalesef ki yeni zamlarla bayağı arttı. Buradan şöyle hızlıca size göstereyim. RKS tarafına doğru gidelim. Bunlar Küba'nın modelleri. Şöyle. Fiyatları yazıyor mu? O yazmıyor. RKS kısmına geldik. RKS Benelli Zontes burada. Bu tasarım olarak güzel bir motora benziyor. SRK 250S. Şu da güzel.
Açayım. Şu an yapabileceğim bir şey yok. Arkadaşlar ses mi gitti? Bir dakika. Ben bir açtım kapattım. Ses cızırtılı zaten, bunu söylüyor. Ben kapatayım isterseniz yayını. Sonra müsaitlikte yine ben size mümkün olduğunca canlı yayını açmaya çalışayım. Görüşürüz. Bay bay. Geldiğiniz için de teşekkür ederim izlediğiniz için. Frekanslar çok fazla olduğu için değişkenlik internetlerde dolayı ben burada kapatayım. Sonra tekrardan canlı yayın açarım yine.